Hayaletler sarmış etrafımı. Kime desem ki
Aram Bro.
Premade günlüklerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün serimiz yapacağımız iş üst koridoru kışkırtma, çıldırtma, artık ne derseniz onu gerçekleştiriyoruz. Aram Bro ekibi olarak sizlerleyiz, karşınızdayız. Korki kardeşim, eski T T E T B 5 8 16 Jahreni, Slider Morgan aldı, Pixuqual, Hasan kardeşim, Mekturi de zaten bizim aslanımız, Emre'miz, değerli takipçimiz, ormancımız olacak. Hemen bu kulenin bu şeyini orada bekliyoruz. Patates tarlasına çevirme zamanı geldi. Kimi çevireceğiz tabii ki de Mordekaiser. Hepimiz ışından aldık bu arada arkadaşlar. İlk başta vurduktan sonra herkes sırasıyla ışınlanacaklar.
Ben ışınlanamayacağım. Ben yürüyerek gideceğim.
Evet, Hasan ışından almayı unuttu, son anda yetişemedi. O sebep itibariyle, o sebep müptelasıyla. Vay neyi alır? Vay maviden mi başlayacak? Vay maviden başlarsa Mordekaiser o yüzden biraz geç gelir herhalde. Ya da gelmeyecek mi? AFK mı? Ha geldi.
Geldi geldi.
Gel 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 gel. <laughs>
Aa, sana mı geldi?
First Blood'ı almış olduk. Yazın abi, herkes bir yazsın abi. Naber şey diye. Naber Morde. Naber Morde.
Çok farm
Naber Morde. Yaz yaz yaz. Aferin sana. <laughs> Yazık kafana.
Yazık kafana.
Evet, insanlar kışkırır arkadaşlar. Kışkırdıkları zaman ise Master Yi suratlarına bıçağı saplar. Şimdi Morde Baba biraz sıkıntı. Aslında gerçeğine bakacak olursak. Vur kanka, vur vur, hiç sıkıntı yok.
Vardı iyi güçlü herhalde.
Vur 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 vur. Bak bir seviye daha görüyor musun? Bak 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 bak, canlara bak. Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var.
Oğlum, var mıydı o?
Ha, belki var. Belki var. Kanka ben bunu bir daha keseceğim herhalde ya. Dur bakayım. Bir daha bir kesmemiz yok mu bunu? Bunu bir daha kesmemiz yok mu? Hemen bir ormancısı falan gelmesine karşılık şöyle bir şey yapalım. Tamam. <laughs> Abi adam taktiği buldu. Ben niye W fullüyorum lan? Nocturne bir dive'ımız var mı? Bir divemiz var mı? Bir dakika. Tamam, çok güzel. Bir daha bir yazmamız yok mu arkadaşlar? Mordenaban. <laughs> Yaz yaz. Ne haber Morde? Arkadaşlar mükemmel bir kışkırtma. Şu anda <laughs> siz tarikat mısınız diyor mesela. Çarı delirteceğiz birazdan. Aklını alacağız. Neye uğradığını şaşıracak. Hemen böyle ben kuleme doğru bir ışından patlatıyorum şimdi. Şimdi ultim de açıldı. Selamlar. Selamlar. Sağ kliği bıraktım üzerine. Selamlar. Selamlar.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Bir Morde haber yazmamız yok mu? Var değil mi? <laughs> Şimdi geliyorum sana. Sana geliyorum. Geliyorum geliyorum dostum. Baitlersen alma ihtimalimiz var. Bir sıçra Q yapayım mı? Yok. Tamam. Evet. Oo, Nocturne hemen geliyorum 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 geliyorum. Alalalalalalalala alalalalala. Seni içeriye aldı. Oo. Ben etrafınızda bir gezeyim ya şöyle. Korktum. Ultisini de kullandırmış olduk en azından. Bir şey olmadı. Tamam, şimdilik biz bunu bir dive atalım. Gel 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 gel. Kankam ikimiz de kesmesin lan. Bir vuruş yedim. Hiç sıkıntı yok.
Bak.
Bir naber dememiz yok mu tekrardan? Naber mi orada? <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izleyen dostlarım için bir videoyu beğenmeniz yok mu peki? Bir like atmanız yok mu? Tebrik edin beni like istediğim için. Hadi dostum. Heh. Heh. Şöyle bir alamet. Dedim alamet alamet. Yalandı dünyamda zelzele. Şimdi bir daha Morde'ye gideceğiz ondan sonra. Morde'ye gidiyoruz. Al kankam. Al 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 al. Gidiyoruz şimdi Morde'ye. Yok yok onu almaya çalışma gel. Şimdi Morde'ye gidip alamet açıyoruz. Haydi. Adam var ya felç geçirecek lan. Tamam güzel. Okey. Hiç problem yok. Bir dakika şimdi kulenin altında ne oldu? Ha, vay gelmiş. Açtınız mı alameti? Tamam.
Size gelmiyor. Tamam.
Tamam.
Yok. Kayıp.
Tamam. Ah be. Neyse. <laughs> Kuleyi öldü Corki. <laughs> Olsun olsun sıkıntı yok. İkisini birden aldık. Ne haber mi orada yazmamız yok mu? Ne haber mi orada?
Adam kaça kaç? Adam 0'a 5 lan. <laughs> Yazık yine adamda bir maske var. Beyler adamda sadece maske var. Bir gülsenize, sadece lanetli maske çıkabilmiş deyip yapsanıza şöyle bir. Lanetli maske farm al farm. Sadece lanetli <laughs> maskesi var. Lanetli maskeli morde.
A few moments later.
Sardı dört yanımı. Komple bu taptan oyunu bitirmemiz yok mu peki? Hadi arkadaşlar bir kule daha yıkmamız yok mu? Devam devam, vur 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 vur. Aban aban aban. Morde'ye dalın abi. Gel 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 gel. Dal Morde'ye, dal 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 dal. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika. Bir daha. Şimdi alın abi şu kuleyi. Al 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 al. İnhibitöre kadar. Yar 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 yar. Açın abi inhibitörü. Aç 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 aç. Vur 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 vur. Tertemiz tertemiz. Çok güzel. Harika. Harika. Dönelim şimdi. Yavaştan dönelim. Dönüyormuş gibi yapalım. Sağa doğru dönelim. Gelin abi. Şimdi yazalım ki dakika 16. Dakika 16. Top inhi gitti. Üst rap. Yazın abi. Solo rap. <laughs> Evet şimdi ne yapıyoruz? Hayaletleri etrafımıza sardırıyoruz arkadaşlar. Gelin abi toptan tekrar devam. Oyunu bitirmiş olalım. Evet Leo çarpı burada. Morde burada. Morde iyice oyundan soğumuş. Morde şu an AFK bıraktı galiba. Ne yapıyor oğlum bu çocuk? <laughs> Ne yapıyor oğlum Morde? <laughs> Tamam çok iyi. Çok iyi. Aman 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 ikimiz de şey yaptı. Aman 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 aman. Tamam güzel. Her şey çok iyi. O da çok güzel. Xerath da kayboldu. Devam arkadaşlar. Yıkalım kulemizi. Hayaletler yıktı dört kulemi. Yıktı dört kulemi. Evet. <laughs> Adam ulti açtı bana sinirinden. Evet Corki kaçman yok mu? Çok güzel. Uzayın abi oradan. Uzaklaşın abi. Çok güzel. Kule altı mı? Kule altı yaparsak ölürüz lan. Tamam. Aldık be. İşte bu. Yarın abi orayı. Yar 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 yar. Yar orayı. Yarın orayı da yarın. Lan öldüm. Yarın abi orayı da. Neyse. <laughs> Girmeyin lan. <laughs> Girmeyin. Tebrik edin beni öldüğüm için. Öldüğüm için tebrik edin. Kralsın abi deyin. Alın abi o kuleyi de. Nexus'tan oyun bitiyor. Nexus'tan oyun bitiyor.
Bitirelim. Şey yapalım. Oyunumuzu bitirelim ondan sonra. En direkt serbest vuruşla sizlerleyim arkadaşlar. Hala direniyorlar, ona şaşırdım ya. Beşimiz buradayız değil mi? Herkes burada. Corki nerede? Corki niye orada? Arkadaşlar dörtler bu arada. Biz yine alabiliriz ya. Nocturne. İkimiz seninle alırız bu arada. Şu oyunu hızlıca bitirelim. Gir kankam. Neyse. Birini daha almış olduk. Ama önce tabi adam düşürmemiz lazım. Onun için de ne yapacağız abi? Şöyle bir etraftan gelin. Bir çalılardan falan şu arkalayalım şunları şöyle. Araya alalım. Heh. Dal abi, dal dal dal, birini sıkıştırdık, dal. Tamam bitti. Tamam bitti. Bu kadar. Kaçta kaç attım lan ben? <laughs> Tapta morde. Tapta morde. Gel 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 gel. Bitti oyun ya. İstediği kadar uğraşsın. Hazır bunu da bir kesek. Heh, çok iyi. Oh, bitti. Çok güzel. Good game. Arkadaşlar ellerinize sağlık. Elinize, kolunuza, bacağınıza, böbreğinize, her yerinize sağlık. Bir solo kışkırtmada gününden de buraya kadardı. Patates tarlasına çevirdik yine herifleri. Hemen GG well plate'lerimizi verelim. Hasan dostuma GG veriyorum ben hemen. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir isteğiniz, öneriniz, görüş ve öneriniz olursa aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.